Merhaba arkadaşlar, ben Alperen ve bugün G T A G T A G T A G T A dördün ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk bölümde yalnız başımayım. Multiplayer değil, single player. Ee, em, bu benim yeni kanalım. MyMans'tan ayrıldım söylemiştim. Yine bilmeyenler, MyMans'tan ayrıldım. Bununla ilgili bir video hazırlayacağım. Ayrılmama ilgili. Yani belki şu an bu videoyu izlemeyenler olacak. İşte ve G T A serisi ilk videom değil. Yani MyMans'tekileri de sayarsak ilk videom değil. Ama bu kanalda ilk videom. Ee, buna bir, e, görevleri yaparak devam etmeyeceğim. Görevden hariç mesela kız arkadaşını falan ge-, ya neyse işte onlardan. Bu arada oyun modlu, araba modu falan var. Bu Roman'ın taksisi. Romans Taksi yazıyor üstünde. Yani Romans Taksi. Ya nasıl çeviriyorsanız çevirin artık. Ben Roman'ın taksisi diyorum. Şuradan ışığı açalım. Ha, tamam. Bu arada aşağı Türkçe yama isteyenler şeye yazabilir. Türkçe yama atarım. Ben böyle seviyorum. Ama İngilizce video çektiğimde sanmıyorum. Silerim yani yamayı. Yani İngilizce videolar da çekeceğim. Ama eğer mod tanıtımları falan olacak. Ama eğer yani kanal tutulmazsa MyMans'e de dönebilirim. Tutulursa hep burada kalırım. Belki onlar benim kanalıma gelirler. Ee, bu kanalda galiba tek başıma olacağım. Ama konuk oyuncular falan olacak mesela. MyMans'ten, e, Murat'la falan oynayabilirim mesela. Ha, Murat, Hasan. Yani hiçbir şekilde küsmedik. Sadece ben kanaldan ayrıldım kendi isteğimle. Kanaldan ayrıldığım için kendime yeni bir kanal açtım. Bu da yeni kanalım. Tomahawkers adlı bir kanal. Eee, eğer görüşleriniz, önerileriniz varsa yorumda bildirin. Ondan sonra Evet. yirmi beş Ekim, yani benim için yarın, şu an bu ya benim için yarın, ya neyse boş verin. yirmi beş Ekim iki bin on üçte Cuma günü Naruto çıkıyor. Haberlerini vereyim. Naruto'yu kesinlikle oynayacağım. Kesinlikle yani durduracak kimse sanmıyorum, kimse durdurmaz. Yani zar da olsa zor da olsa orijinalini de almam gerekse oynayacağım o oyunu. Başka ne vardı? Ha, Cumhuriyet Bayramı'nda, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda sizi sevindirecek iki tane oyun çıkıyor. Biri Battlefield dört, biri de Assassin's Creed dört. İkisinin de dördüncü serisi, gerçi birinin değil de, yani ikisinin de değil, yani sadece ismi Battlefield dört. Battlefield'ın iki bin yüz kırk iki çıktı, bin dokuz yüz kırk iki çıktı. Öyle öyle işte. Onlardan da çekmeye çalışacağım. beş Kasım, beş Kasım. beş Kasım'da şey çıkıyor. Eee, Watch Dogs çıkacak. Yani hepsinden çekmeye çalışacağım ben. Eğer oyun istekleriniz varsa yoruma bildirin. Ben o oyunların videosunu çekip çekeyim. Siz de izleyin. Yani bu kadar basit. Ama bulabildiğimiz bir oyun olsun. Yani bulamayacağım bir oyun olmasın. Eğer olursa da artık ne diyeyim, ben size bildiririm yani bulamadım diye. Siz de link atarsınız, bizi indirir. Sizin yerinize de oynarız. Yani mesela merak ediyorsunuz nasıl bir oyun olduğunu. Bize s-, bana söyleyin, bize diyorum hep, My Man's'tan aklımda kaldı hep. Bana söyleyin. Ya yoruma yazın yani, nasıl söyleyeceksiniz gerçi de. Yoruma yazın. Ben bir şekilde size geri dönmeye çalışacağım. Kanala katılmak isteyenler olursa da yoruma yazabilirler. Ama kanalı katılmak isteyenleri, e, her bir ayda bir, ben öyle planlıyorum. Her bir ayda bir, bir haftalık seçeceğim. Bir hafta onunla video falan çekeceğiz. Veya vazgeçtim. Her ne zaman isterse, ama o bir ay içinde yedi tane video çekeceğiz. Onunla birlikte. Ya bir hafta oluyordu. Her gün bir video çeksek tamam işte. De neyse boş verin işte. Öyle bir şey olacak. Ben size bildireceğim. Ee, okullar başladı ve benim cumartesi pazar günleri dershanem var. Yani cumartesi pazar günleri video gelmeyebilir. Sınav olduğu günlerde gelmeyebilir. Yani sınav olduğu günler çalışmam lazım. Kariyerimi düşünüyorum ben aga.
Hmm. Neyse. Gidelim artık göreve. Tek görev yapmayacağım dediğim gibi. Böyle mesela G T A'da mod tanıtımları falan. Ama böyle yani sistem kaldıracağı modlar. Yani öyle s-, mesela sapık modlar falan olmayacak. Adam akıllı mod. Önerileriniz varsa yazın. Ama dediğim gibi adam akıllı mod. Mesela araba modları falan. Skin değiştirme falan. Skinim aslında Naruto'ydu. Naruto'nun skiniydi. Ama işte başka bir mod attım. Şu an ne olduğunu hatırlamıyorum ismi. O modu attıktan sonra Naruto'nun skin'i silinmiş. Şimdi giriyorum, modu attıktan sonra girdim. Videoyu çekmeye başladım sizin için. Girdim ama işte gördüğünüz gibi Naruto skin'i falan yok. <clears throat> Ama diğerini, diğerlerini skinini çekmeye çalışacağım. Ya da belki attığım moddan oldu. Ama skinini çekmeye çalışacağım diğerlerine. Geldik görevlerimize. <clears throat> Hmm. İngilizce videolar çekeceğiz demiş. Kısa filmler de çekebiliriz. Bel çek çekebilirim belki ama çekebilir deyiz yani. Ya bilmiyorum işte. Bakacağız. O gün gelecek. Gelirse tabii. Uykum geldi ya. Hmm, bla bla bla. Hadi ya. Mübarek. Yo. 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 Ben kendi müziklerimi niye açmıyorum ya? Kendi müziklerimi attım. <laughs> Ne var şu an? Evet. Geç neyse sen benim. Ne geç. Geç. Bunu ben dinlemiyorum. Geç. Geç. Geç geç. Olabilir. Ya ben niye söylüyorum ki? Sesim kötü zaten benim. Ya gelen giden yok mu? Hani sinirlenmeye başladım ha. Ha, Roman arıyor. Evet. Bübem. Lan ne var lan? Lan cevap veremiyorum.
Heh, tamam. Bug girdi oyuna. Oyuna şey girdi. <laughs> Hmm. Sadece Roman mı var yani? Yetti ya. Kıçı kırık şeyi verdi zaten bana. Telefonu. Hmm. Hadi be. Hadi izleyenler de sıkılıyor bak. Ha, geldiler. Roman arıyoruz. Roman ara diyor. Arayalım. Kaç Roman. Kaç. <laughs> Run bitch. Run. Shit. Küfür etme lan. Mıh. Mıh. Me. Ya neyse. Lan küfür etme dedim ya. Gerçi bunda oyunda küfür etmek imkansız. Herkes küfür ediyor bu oyunda. Mübarekler bile. Problem var kardeş. Lan da git. Git. Geç geç önüme geç. Gel gel gel. Neyse boş ver. Çok iyi drift yaparım ha. Onu da bildireyim yani. Övünmek gibi olmasın da. <clears throat> Toplayamadım ha, tamam. <sighs> Sus ya. Nasıl G P S ya? Alan. Lan lastik patladı. Lastik patladı. Sus. Ay of. Allah'tan polis takılmadı peşimize. Yürü yürü yürü. Çaktırma. Çakma pampa. De git. Hmm. Aa, lan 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 topla lan. Ya G P S keresini. Sus lan. <gasps> Polis bana çarpamaz. Ben polise çarparım. Ya yeter ama ha. Nasıl bir arabası var bu adamın ya. Lan adamlar geldi. Zaten lastik patladı ya. Of, hile de kullanmak istemiyorum. Ha, polisler var. Ateş edemez ki.
Polis karakolunun önüne gideceğim. Orada bekleyeceksin. <laughs> Lan çabuk lan dön lan. O nasıl bir ses lan? Lan lan! <laughs> Arada sırada böyle sesler çıkabiliyor yani. Of, bu arabayla ben eve mi gideceğim ya? Ne? Bak bak. Ezik mi diyorsun lan sen bana? Bir gün seninkinin de benimkinin kadar güzel bir telefonun olacak diyor. De gel. Bu arabadan da inek ya. Arabanın hevesi öpüldü. Şarkı bitti, ben indim. Evet, ne çal... Oy. Oy. Şurada bir tane araba vardı. Bu neymiş? Ne lan bu araba? Şu arkadan bakalım hemen. Hyundai. Hyundai. Hemen alalım, çalalım. Ha, açıkmış lan kapısı. Hyundai Sonata. Ya Roman gidiyor kıçı, kıçı kırık arabayı kullanıyor. Bunu niye kullanmıyor ya? Ya de al benim arabayı be. Ya çalsın. O kadar adamlardan para çalıyor da bunu mu çalamayacak? He, siz de öyle mal mal takılın orada. Oy oy. Geç geç. Dım dım tı, dım dım. Oy oy. It's amazing. I'm a reason. Bir dakika, polis arabasının arkasında ne yazıyor? Gerçi şurada da var da bir tane. Sanki bin dokuz yüz yedi yazar gibiydi. Sanki. Yok lan, beş, beş bin sekiz yüz yedi yazıyormuş. Ama yakın yani. Ne oldu lan? Ha, yanlış müziğe geçtik. Müzik değiştirdi. Geç geç, tamam. Ya aga geç. Senin son müziği geç. Stranger. Geç. <laughs> Geç. Bu ne acaba? Bu ne lan? Geçmiyor, tamam. Bu ne lan? Ha.
<gasps> Gay. Ha dur, şu adam bir şey diyor. Şuraya çekelim hemen arabamızı. Çok iyi sürücüyümdür ha. Baksana ya. Bir çarpmaya arabanın önünü götürüyorum be. Şu adam bir şey diyecek diyordu. Ondan sonra iki yüz dolar geliyordu bize. Ben öyle hatırlıyorum. Nasıl? Ne yapıyorsun diyor. Nasılsın diyor. Ya, how you doing? How are you doing? How are you nasılsın demek. How you doing? Lan! Benim arabam oradaydı ama. Kabul etmiyorum. Bu benim arabam değil. İstediği kadar aynı olsun. Bu benim arabam değil. Ne? Ne? Galiba uzun olacak bir bölüm. İkinci görevi de yapacağım. Bu arada Ragdoll mod var. İşte böyle. <laughs> Modların linkini aşağıda paylaşacağım mı acaba? Paylaşabilirsem paylaşırım. Paylaşamazsam artık ya paylaşırım büyük ihtimalle de hani biraz zor yani, ne bileyim şimdi paylaşsam mı acaba? Burada adamın kolunu kırıyorduk. Oynadım oğlum. <laughs> Oynadım, hiç öyle bakmayın bana. Roman'ın arabasına bin. Bak burada Romans Car yazıyor. Arabanın içine bindiğinde gerçek G T A'da Romans Taxi yazıyor. Ne anladım? Ha, burada bizim olacak şeyimizi al alıyoruz. Sevgili. Onu alıyoruz. <sighs> Ya bir sus ya. Geç. Bunu da geç. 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 Muz. National Selection. Şarkının ismi. Şşt. Dur. Çok oldu bu da.
Not a problem you motherfucker. Ee, ya aga söyleme yerini. Bunlar sevmez bunlar. Muzdan sonra ne geliyor? <laughs> Muz, muz değil lan muz. Muaz. Muze. Muse. İşte öyle. Ya o arkadaki de az şey değil ha. Yani ikiniz görüşün mü diyor. İkiniz de birbirinize numaranızı falan verin diyor. Ha, bak o da <laughs> bak o da alıştı. Kıyafetlerimi beğenmiyorlar ama. Ya müzik çalmıyor hani. Bir dakika. Ha, çalıyor. Ama çok sık ses. Night the boy. La la la. La la la. Not a problem you motherfucker. Hadi görüşürüz Michelle. Aa demedi kıyafetlerinden, kıyafetlerin çok kötü diye. <gasps> Böyle gidebilirim. <laughs> Ama kıyafet almak zorundayız. Işınlandınız mı mübarek? Hadi gidelim. Ya ne uğraşacağım bir daha dönmeyle ya, işte dönüyoruz ya böyle. Roman <laughs> sana bir şey yapacağım ben, ayrı bir şey. Belki onun da videosunu çekerim Roman. <laughs> Böyle olmuyor. An Yardık. Ya benim sinir olduğum şey şu. Adam Roman arabadayken arabasını vuruyoruz. Kızıyor bize. Ama kendisi şeyin yedek parçacı. Ben buna sinir oluyorum ya. Ve her arabasını aldığımızda yeni bir araba çıkıyor. İşte bu. Gerçekçiliğin dibine vurmuşlar. Oh be. Nerede frene bastın? Hadi gidip biraz kıyafet alalım you motherfuckers.
Aç kapıyı. Ya biliyorum ya, geç lan. Şimdi şuradan başlayalım mı? Buradan bir şey almayacağız zaten. Bunlara gerek yok. Trade down jacket. Yok lan, bir şey gibi, böbrek hastaları gibi gösteriyor bizi. Yok. Çok şişman gösteriyor. Şunlara bakalım, ben bunları bunları genellikle şey yapıyorum. Farklı renk alalım. Aa, yanlış bastım. Hı. Leave the jacket. Black. Ha, iyiymiş böyle. Aga böyle iyi ya, tamam. Al şunu. Aa, bedava alıyoruz lan Roman. Aslanım benim Roman. <laughs> Şey gibi yani. Amele, amelelerin kıyafeti. Aa, ben buna mod attıydım değil mi lan? <laughs> PewDiePie. PewDiePie. Hmm, tamam. Bundan alalım bir tane. Yanlış şey almış. Keşke bakaydık. Bu ne? Bu mod atılmaya çalışmış ama atamamış bunu. O şu PewDiePie'nin şeyini atmaya çalışmış, atamamış. Kostümü. Heh, bunu atmış işte. Bu iyi bak. PewDiePie. Neyse, boş ver bunu. Altımıza bir de don alalım. Yani böyle adamın karşısına şey dalga geçiyormuş gibi çıkmak olmaz. Şunun saçlarını sevmiyorum ben ya. Sneaker. Tamam. Bir de gözlük takalım. Saçlarını sinir oluyorum Niko'nun ya. Çok şey gibi saçları var aynen. Hadi. Tak ve dadas. <clears throat> Eyvallah, hadi görüşürüz dayı. He gülüm he. Bu görev de burada bitti. Neyse arkadaşlar. Giren bara girecek, size bir sıkıntı olmayacak. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, <laughs> ha, bir dakika. Dur, geri sar. Hı, neyse. Hmm. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bu e, ilk bölümde burada bitti. İkinci bölümde üçüncü bölümü yapacağım. <laughs> Çok saçma. Belki ikinci bölümü hani böyle şeylerle geçirebilirim, görev yapmadan. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.